Günde bir kadeh şarap kan yapar, sağlığına iyi gelir açıklaması doğru mu? Yeni araştırma. Çeşitli araştırmalar onlarca yıldır az alkol tüketiminin günde 1-2 kadeh sağlığı pozitif etkilediğine dair bulgular sunmuştu. Fakat araştırmaların geneline baktığımız zaman çok fazla dış etken var ve sağlığı pozitif yönde etkileyebilecek çeşitli etmenler var. Mesela çalışmaların çoğunda bu alkol tüketimini yapan kişiler kadın, belirli bir sosyoekonomik düzeyin üstünde, kendine bakıyor, günlük fitness'ını yapıyor ve sağlıklı besleniyor. Dolayısıyla sadece bunların üzerinden giderek yapılan araştırmaları pozitif yönde değerlendirmek doğru olmaz. Son yapılan bir araştırmaya baktığımız zaman 107 tane kaliteli çalışmanın derlendiği bu genel meta-analize baktığımız zaman 1-2 kadeh şarap içmek ölüm riskini pozitif veya negatif etkilemiyor ama aynı şekilde sağlığı iyileştiriyor da diyemiyoruz. Bunun yanında eğer ki sigara tüketimi varsa sağlığınızı kötü etkiliyor. 1-2 kadehin üstüne baktığımız zaman kesinlikle sağlığınızı negatif etkilediğini görüyoruz. Benim nacizane tavsiyem direkt en iyi alkol tüketimi hiç alkol tüketimi yapmamak. Onun dışında yapıyorsanız su tüketiminize ve günlük kardiyovasküler antrenmanlarınıza mutlaka önem gösterin. En iyisi siz hiç alkol tüketmeyin.